Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir gün geçirmenizi, güzel bir akşam geçiriyor olmanızı umut ediyorum. Galatasaray üç bir kazandı Gaziantep Futbol Kulübü karşısında ve lider oldu. Ve beşinci haftayı lider olarak tamamlayarak Kadıköy'deki derbiye lider pozisyonuna gidecek. Bu çok önemli. Bence psikolojik bir avantajı olacak, hiç kuşku yok ki bunun. Ama bu akşam Şampiyonlar Ligi'nin başlangıç akşamı. Keşke bu akşamki maç Şampiyonlar Ligi maçı olsaydı. Gönül öyle arzu ediyordu. Çünkü Galatasaray'la playoff'ta karşılaşan Young Boys bu akşam Şampiyonlar Ligi maçını oynadı. Eğer Galatasaray elenmeseydi bu akşam biz Gaziantep Futbol Kulübü ile erteleme maçını değil, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçını izliyor olacaktık ki benim tercihim bu yönde olacaktı. Şampiyonlar Ligi kaçırıldı ama bundan sonraki maçlar e, çok önemli Galatasaray için lig ve Avrupa Ligi hedefinde <coughs> affedersiniz, doğru hedeflere doğru adımlar atabilmek adına Galatasaray'ın şiddetle kazanmaya ihtiyacı var. E, ben e, son üç maçta Galatasaray'ın e, on üç tane gol attığını düşündüğümüzde e, beş gollük Gaziantep, e, Adana Demirspor galibiyeti, Çaykur Rizespor beş sıfırlık galibiyet ve üç birlik Gaziantep galibiyeti birlik takımın e, iyi noktaya geldiğini ama henüz e, hazır olmadığını düşünüyorum. Bu maçın ilk yarısında ve maçın başlangıcında gerçekten çok iyiydi Galatasaray ve istediği tempoyu tutturduğu pozisyon zenginliği de vardı. Kalecinin kurtardığı toplar dışında Galatasaray'ın yüzde yüz kaçırdığı pozisyonlar da vardı. Hele Gabriel Sara öyle bir e, pozisyonda topa e, doğru vurmaktan uzaktı ki e, içten bile değildi o pozisyonda gol olması Galatasaray'ın. Yani ilk yarıda e, dört sıfır falan olabilirdi Galatasaray lehine. E, iki sıfırla yetindi Galatasaray. Ama hücum aksiyonları açısından pozisyona girmek bakımından bence e, doğru işler yaptı Galatasaray takım olarak genel itibariyle iyiydi ve e, kesinlikle e, topla oynamasına izin vermedi. Birkaç kontratak dışında Gaziantep Futbol Kulübü'nün topa hakimiyeti vardı. E, oyunu öne yıkarak birazcık risk aldı ama buna rağmen minimum pozisyonla ilk yarıyı geçti. İlk yarı başarılıydı ama ikinci yarıda vasatı aşamadı Galatasaray. E, bu görüntüsünden uzaklaşmalı tabii Kadıköy'e giderken. İkinci yarıda belki işte skoru elde etme düşüncesinden de kaynaklanan bir e, motivasyon sorunu da yaşanmış olabilir ama her ne olursa olsun özellikle Galatasaray'ın oyununu bozan bu pas hatalarının giderilmesi lazım. Bunu bugün e, gol atan Mertens de yapıyor. E, zaman zaman Barış da yapıyor. Ama ağırlıklı olarak orta sahada top yapması gereken oyuncular yaparsa, oynadığında Kerem, Demirbay, işte bugün Torreira yaparsa Galatasaray'a pahalıya mal oluyor. Çünkü Torreira Galatasaray'ın yediği golde son derece kötü bir pas tercihi yaptı. Halbuki birazcık sağa atsa topu rahatlıkla topu rahatlıkla kontrol edebilecek arkadaşı vardı ama araya atmaya ya niyetlendi. Çok fazla topu ayağında tuttu. Sonuç itibariyle Gaziantep'li Furkan da Muslera'nın önünde olduğunu görerek vurdu ve gol oldu. Biraz şans ama daha çok Torreira'nın beceriksizliğiydi. İşte Galatasaray'ın e, ikinci yarıda vasat olmasının nedeni, e, tempo yapmasına rağmen ilk yarıda ikinci yarıda temposunu kaybetmiş olmasının nedeni bu basit top kayıpları. Bu basit top kayıpları bir türlü giderilemiyor. Hele çok güvendiğiniz oyuncular bunu yapmaya başlayınca Galatasaray gerçekten düşüyor e, ve rakip e, birazcık daha cesaretlendi ikinci golü bulabilmek adına. Çünkü Galatasaray çok fazla top kaybıyla oynadı. Tabii Okan Buruk da ilk yarıda e, efor sarf eden oyuncularını derbi için düşünerek e, oyundan aldı. Bunların başında Davinson Sanchez geliyor. İşte Kaan sarı kartla oynuyordu. O riskli e, bir durumdaydı. Kaan da e, derbide banko oyunculardan bir tanesi sağ kenarda oynayacak. Onu aldı vesaire. Pek çok oyuncuyu dinlendirmeye e, karar verdi. Bugün Michy Batshuayi için fırsat maçıydı. Ben e, Michy Batshuayi'nin çok iyi bir performans sergilemediğini ama bu fırsatı değerlendirdiğini düşünüyorum. Bir tane gol pasıyla oynadı ki son derece akıllı ve cömertçe gol pası verdi. Sara'ya da bir gol pası vermişti. Eğer Sara atabilseydi o da asist olarak e, Batshuayi'nin hanesine yazılacaktı ve üçüncü golü de atma başarısı gösterdi. E, mücadele etti. Batshuayi bu anlamda geçer not aldı ama çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. Bence Yunus Akgün çok iyi mücadele etti. Yunus oynadıkça daha iyi olacak. Sol kenarda oynuyor. Elbette ki ben e, böyle bir e, e, medyum gibi e, ya da bir, e, geleceği gören bir insan gibi e, işte Kerem'den çok daha etkili, Kerem e, Aktürkoğlu'ndan çok daha etkili bir sol kenar oyuncusu olur demem e, Yunus Akgün için. Ama Yunus'un başarılı olacağını, Yunus'un oyun zekasının daha iyi olduğunu, topu takımda tutmak adına daha başarılı olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. Fakat e, Yunus'ta bir ritim, e, tempo eksikliği var ve elbette ki bitiriciliğini daha da geliştirmesi lazım. Bugünkü maçta e, golünü attı ama e, yararlanamadığı pozisyonlar da vardı. Bunu da yapması için sürekli oynaması lazım. Ben Yunus'un sürekli oynayarak çok daha iyi noktaya geleceğini düşünüyorum. E, ve Yunus da e, derbide banko. <clears throat> Roland Sallai belki çok iyi antrenman performansı sergiliyor. Uzun vadede Yunus'tan çok daha fazla süre alabilir. Sağ kenarda oynatılabilir. E, ya da işte sol kenarda oynatılabilir. E, ama e, Yunus bu haliyle derbide banko oynayacak. E, Roland Sallai yeni geldiği için ben Kadıköy'de Yunus'un yine banko oynayacağını düşünüyorum. E, elbette ki e, e, yeni transferler Osimhen, e, Jakobs sol bekte. E, bunlar da banko olarak oynayacaklar. E, derbide e, Fenerbahçe karşısında. Fenerbahçe maçı öncesi lider e, olması Galatasaray'ı moral açısından yukarıya taşıyor. Önemli bir motivasyon kaynağı. Taraftar bu maça kayıtsız kalmadı. Ama bir kez daha söylüyorum, başta söylediğimi kaçıranlar, bu akşamın ben Galatasaray adına Şampiyonlar Ligi akşamı olmasını tercih ederdim. Çünkü Galatasaray e, playoff'u geçseydi bu akşam Şampiyonlar e, Ligi maçı oynayacaktı. Young Boys bunu yaptı. E, biz erteleme maçıyla yetindik. E, önemli bundan sonrasına bakmak lazım. Avrupa Ligi'ne ve e, ligde e, elde edecek sonuçlara bakmak lazım. Derbi bu açıdan baktığımızda son derece belirleyici. E, Muslera'nın e, hatalı olduğunu düşünebilirler. E, pek çok kişi düşünebilir, pek çok kişi e, o yenilen golden dolayı, ama Muslera'nın bence yüzde yüz hatası yok. Orada baş sorumlu e, Torreira. Çünkü rakip takım kalecisi e, kısa bir pas attı, daha doğrusu hatalı kullandı atışını ve top Torreira'ya geldi. Yani kendi arkadaşlarına değil de topu Torreira'ya attı. Torreira o noktada topu kontrol etmekte zaaf yaşadı çünkü motivasyonu düşmüştü. Sonrasında geriye döndü ve pas verirken çok büyük bir hata yaptı. Bunu da Furkan iyi değerlendirdi. E, Muslera'nın önünde olduğunu görerek golü attı. Burada yüzde yüz hatalı bence Torreira. Torreira E, motivasyon sorunu yaşamamalı. Geçen bir tweet gördüm, çok güldüm. Biraz e, küfür içeren e, bir tweet ama e, mizahen e, de değerlendirilmiş galiba. E, Torreira biliyorsunuz birisiyle birlikte yeniden birlikte oldu. Devrim isimli bir kadınla birlikte. İşte onu sırtında taşırken fotoğraflanmış. İşte tweet'i yazan da e, sen e, bu, bu kızı e, sırtına alıyorsun ama Çaykur Rizespor maçında bakalım forvetleri kovalama da ben seni ne yapacağım, ne bileyim ne yapayım falan filan demiş. E, sincap benzetmesi <laughs> yapmış Torreira'ya. <laughs> Ben güldüm bu tweet'i okuyunca. E, umarım bundan kaynaklanan, yani özel hayatından kaynaklanan bir e, motivasyon problemi ya da konsantrasyon problemi yaşamıyordur. Torreira sigorta niteliğinde bir oyuncu Galatasaray'da ve e, özellikle derbi gibi maçlarda onun performansı belirleyici oluyor sonuç üzerinde. E, yani pas başlangıçlarını iyi yapması lazım. Bu arada Mertens iyi top oynuyor ama Mertens de çok gereksiz top kayıpları yapıyor. Çok ince paslar atmaya çalışıyor ama halbuki basit denese daha iyi olur. Gabriel Sara'nın ben bugün etkisiz olduğunu düşünüyorum. Genel itibariyle Galatasaray'ın oyun planı iyiydi. Rakibi hapsetmek ve hataya zorlamak. Çünkü Gaziantep Futbol Kulübü pek çok transferini bu maçın yapılması gereken tarihten sonra yapabildi. Ayrıca e, bireysel hatayla oynayan çok sayıda futbolcusu var. Kalecisi çok iyiydi e, ama e, defans hattında çok fazla bireysel hata yapılıyor. Dolayısıyla bunu değerlendirmek için adına e, maçın başlangıcından itibaren e, baskılı oyunu tercih etti Okan Buruk ve bu doğruydu. Galatasaray da bunu uyguladı ama belli bazı oyuncular e, oyuna çok fazla ağırlığını koyamadılar. Barış Alper her zamanki gibi çok mücadele etti hem defansta hem de ofansta e, ve çok iyi bir gol attı. Ama Gabriel Sara aynı performansı gösteremedi. Zaten e, Mertens oyundan çıktıktan sonra e, Kerem Demirbay'ın oyuna girmesiyle Gabriel Sara birazcık daha önde oynamaya başladı. Yani Mertens'in oynadığı mevkide oynadı. Belki zaman zaman böyle de değerlendirilebilir. E, ben böyle bakıyorum ve e, derbiden umutluyum. E, Kasımpaşa maçında gördüğüm Fenerbahçe Galatasaray'ı asla yenemez pazar günü. Ben Galatasaray'ın Kadıköy'den galibiyetle ayrılacağına inanıyorum. Çünkü Galatasaray oyun açısından, takım oyunu açısından temposunu düşürmediği zaman, gereksiz pas kayıpları, pas hataları yapmadığı zaman e, bu ligde e, tek rakibi var. Geçen sezon olduğu gibi o da kendisi. E, görüyorsunuz işte gol farkıyla e, gol e, ve averaj oranını arttırarak ilerliyor. E, ligde Galatasaray yüzde yüzünde olmamasına rağmen önünde durulamayan bir takım haline geldi. Hala hazır olmadığına inanıyorum ben Galatasaray'ın. E, tam olarak doksan dakika e, tempo yapabilecek ritme e, ve takım oyununa ulaştığı zaman Galatasaray gerçekten e, bu ligde çok rahat bir biçimde e, birinci e, olarak ligi sürükler e, ve Kadıköy'den de galibiyette ayrılır bu oyunla. Üstelik Osimhen'i e, ben Fenerbahçeli oyuncuların e, durdurmakta çok zorlanacağını düşünüyorum. Çünkü Osimhen ilk maçında, Çaykur Rizespor maçında tam yedi tane gol attı. Süper Lig'de şu ana kadar bir maçta e, yedi tane gol attı diyorum, düzeltiyorum. yedi tane şut attı.
E, bu isabet oranı ve bu şut oranıyla oynayan bir oyuncu yok Süper Lig'de. E, çok hareketli. Onu durdurmaları imkansız. E, ben e, İsmail Jakobs'u da beğendim. O çok sağlam. Hem defansta hem ofansta çok çalışıyor, gidiyor, geliyor. Dolayısıyla Galatasaray bugünkünden çok daha güçlü bir biçimde Kadıköy'de olacak. Lider olarak gidecek. Bunun yarattığı bir motivasyon olacak. Bir de tabii aşırı şartlanmadan kurtulur, doğru bir telkinle sahaya çıkarsa Galatasaraylı oyuncular rahat oynamaya e, çalışırlarsa e, çok daha başarılı olacaklardır. Çünkü bence Mourinho için daha gergin bir e, maç olacak. Mourinho kaybederse e, kaybetme korkusunu yaşayarak maça çıkacak. Kaybederse e, çok ciddi bir itibar kaybı, baştan e, kredisini tüketmiş olacak. Çünkü Galatasaray mağlubiyeti Kadıköy'de Mourinho'lu Fenerbahçe'nin Galatasaray'a mağlup olması e, büyük bir moral bozukluğu vesilesi olacak Fenerbahçe adına. İşler karışacak. Çok fazla eleştiri gelecek Fenerbahçe. O bakımdan onlar daha stresli olacak. Galatasaray'ın bu durumu değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum ve bence de Galatasaray bunu değerlendirecek. E, Ulaş çok teşekkür ederim. E, iyi akşamlar dilerim. Cihan sana da çok teşekkür ederim. E, evet doğru söylüyorsun. E, maalesef öyle. E, benim de aklımda hep bu vardı. Yani Young Boys oynuyor şimdi. Bu, bu akşam Young Boys oynadı Şampiyonlar Ligi maçını. Oysa Galatasaray oynamalıydı. Yani bu Galatasaray taraftarı e, Gaziantep maçını değil de Şampiyonlar Ligi maçını izlemeliydi. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bundan sonrasına bakmak lazım. Öner çok teşekkür ederim. Ee, Ceyhun e, Razayev çok teşekkür ederim, eksik olma. Ulaş e, abi çok pozisyon harcıyoruz. Boşu boşuna yorduk kendimizi. Al skoru kopar maçı kurtul işte, değil mi? Doğru söylüyorsun. Hem pozisyon harcadı Galatasaray hem de çok fazla pas hatasıyla oynadı. İyi yayınlar Özgür abi. Berkan bu akşam çok güzel bir mücadele verdi. Evet doğru Osman. Berkan maksimum yapmaya çalışıyor. Yetenekleri sınırlı ama maksimum yapmaya çalışıyor. Bir de e, pas yüzdesini yükseltmeye çalışırsa daha iyi olur. E, tatile çık, telefonu kapat ve dinlen lütfen, yorgunsun demiş All Fault. Doğru söylüyorsun. Kerem ve Zaha gittikten sonra takımın e, pas kalitesi ve enerjisi değişti diyor Veysel Eyvaz. Süleyman Arabacı, Fenerbahçeli medya hep birazdan Galatasaray'ı neden kart verilmiyor diyorlar. Ben de diyorum ki neden Fenerbahçe'nin rakiplerine çok kart veriliyor diyor. Yani Kasımpaşa maçını bir kez daha konuşmaya gerek yok. Net bir biçimde hakem kararlarıyla e, ilerledi Fenerbahçe o maçta. İşte Galatasaray'ın Konya'da net golü, Icardi'nin attığı gol verilmedi. E, iki tane aleyhine Adana Demirspor maçında penaltı icat edildi vesaire. E, bu yıl artık hedefleri doğru yönetmek önemli ama haftaki e, bu haftaki maç çok şey belirleyecek diyor İlhan. E, bakalım neler olacak Kadıköy'de İlhan. Abi Fener takımına Cumhurbaşkanı'nı ziyaret etmişler. Bu haber doğru mu? Doğruysa derbiye beş gün kala çok manidar değil mi? Doğru söylüyorsun Ulaş. Ali Koç e, bugün bir ziyarette bulunmuş Cumhurbaşkanı'nı. Bunu zaten Fenerbahçe resmi internet sitesinden de yayınladı. Ali Koç işte saha dışında yapılması gereken ne varsa kendine göre onları yapıyor. E, bir şekilde e, Galatasaray'ın elinden saha dışında da e, şampiyonluğu almaya çalışıyor. E, bunu yapacak, bunun daha fazlasını yapacak. E, oysa e, Cumhurbaşkanı ile ters düştüklerinden bahsedilirdi. Şimdi yakınlaşmaya çalışıyor. Siyaseten e, saha dışında federasyon nezdinde, kurumlar nezdinde ne yapılması gerekiyorsa yapıyor. E, çünkü e, Galatasaray bu sene bence de e, transfer döneminde her ne kadar e, taraftar Galatasaray'ı çok eleştirmiş olsa da, Galatasaray taraftarı yönetimi çok eleştirmiş olsa da e, Galatasaray yine en iyi kadroya ve en iyi oyuna sahip. Dolayısıyla saha içerisinde e, yenemeyeceği gerçeğinden hareketle e, bu yollara tevessül ediyorlar. Şaşırtıcı bir şey değil. E, ama e, ben şunu düşündüm bu haberi ilk gördüğüm andan itibaren, ne olursa olsun e, Galatasaray sahaya çıkıp e, en güzel cevabı sahada verebilecek e, oyunculara ve oyun gücüne sahip, iyi bir teknik direktöre sahip. Ben Galatasaray'ın Kadıköy'de çok anlamlı bir reaksiyon göstereceğini, cevap vereceğini düşünüyorum. E, Mourinho yine konuşacaktır. İşte Fenerbahçe'nin başkanı yine e, benzer ziyaretlerini gerçekleştirecek. E, ondan sonra birazcık daha e, şu Göztepe maçındaki skandal e, hareketlerini, sahaya inmesini vesaire unutturursa yine buna benzer olaylar yaratarak bir kaos ortamı oluşturmaya çalışacaktır. Bu noktada yapılması gereken en iyi şey sahada kalmak, sadece oyuna konsantre olmak. Galatasaray bunu geçen sezon başarıyla yaptı. Jelert'i boşuna mı aldık? Bu maçta bile yedek oturacaksa hangi maçta oynayacak? Şimdi Ömer, şöyle bir durum var. Jelert e, iki tane sakatlık dönemi geçirdi. Bir Kopenhag'da kamptayken sakatlandı. Bir buçuk hafta antrenman yapamadı. Galatasaray'a geldiğinde sakattı. Dolayısıyla şu anda o sakatlıklardan kaynaklanan antrenman eksiği var ve fiziksel olarak hazır değil. Galatasaray'ın doktorları, fizyoterapi uzmanları, Galatasaray Teknik Heyeti de bunu tespit etmişler. Dolayısıyla onu bir anda oyuna sürmek istemiyor Okan Buruk. Yavaş yavaş alıştırmaya çalışıyor. Çünkü fizik değerlerinin beklenen noktaya gelmesi lazım. Ee, yoksa Jelert'te bir problem yok. Jelert güçsüz bir oyuncu da değil. Jelert geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasında çok iyi maçlar çıkardı. Ben uzun vadede Galatasaray'ın Jelert'ten yararlanacağını düşünüyorum. Ee, bunu buna yürekten inanıyorum. Gerçekte bu. Yayını beğenmeyi unutmayalım demiş Ulaş. Çok teşekkür ederim. Hasan Erdoğan iyi yayınlar diliyorum Özgür Bey demiş. Teşekkür ederim Hasan. Ee, R R R Galatasaray demiş Arif Yelbus. Ee, teşekkür ederim. Muslera e, çok uzun süredir stoper oynuyor abi. Bunu bütün takım biliyor. Topu çıkarırken e, kaptırmamayı öğrenmemiz lazım. Doğru söylüyorsun. Muslera bugün iki tane ceza sahası dışında e, top uzaklaştırdı. Zaten öne çıkarak oynamayı seven bir kaleci. E, Galatasaray, Galatasaray'ın yediği golde ben Muslera'ya bir şey söyleyemiyorum. E, burada yüzde yüz hatalı olan Torreira. Torreira çok lakayt davrandı o pozisyonda. Bunu yapmaması lazımdı. E, çok teşekkür ederim Muhammed. E, Yunus Akgün'ü oynatmam Özgür abi. Sert oynar Fener diyor. E, ben e, Yunus Akgün'le başlayacağım. Çünkü Yunus'un e, kısa mesafeleri hızlı kat eden bir, bir oyuncu olduğu için e, Okan Buruk'un bu özelliğinden yararlanacağını düşünüyorum. Sağ kanatta Sara olmalı. Sol kanat Barış, önde Osimhen diyor Ceyhun. Böyle bir düşüncesi var. Bu maçta yüzde yüz penaltımız güme gitti. İki tane penaltı pozisyonu var benim tespit ettiğim. Bir Mertens'in ikinci yarıda düşürülmesi ki ceza sahasının içerisinde devam eden bir pozisyon. Hakem hiç es geçti. Zaten bu hakemin zaten Ali, Ali Koç'un fan hesabına üyeliği falan var galiba. Bu, bu akşamki maçı yöneten hakem.
E, V A R devreye girmedi vesaire. Bir de e, sanırım Ertuğrul, Gaziantep'in stoperinin eline çarpan top var. E, o da incelenmeliydi bence. Onu da inceleme gereği e, duymadılar. E, yanıtlar için teşekkür ederim demiş Ulaş. Ben teşekkür ederim Ulaş. E, ve Ali Haydar, e, Ali Koç R T'ye gitse ne olur? R T'de sevmediği tek adam Ali Koç'tur diyor. E, ve Valiyev Azerbaycan'dan selamlar diyor. Azerbaycan'a gönülden selamlar. E, Valiyev, çok teşekkür ederim hepinize. E, takip ettiniz, e, desteklediniz. E, yarın sabah yeni gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Derbiye e, doğru da e, bütün gelişmeleri yine sizlerle paylaşacağım. E, desteklerinizi sürdürürseniz çok sevinirim. Şimdilik veda ediyorum. İyi geceler.